Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün 25. Cüzü okuduk. 25. Cüzde Fussilet suresinin devamı, Şura suresi, Zuhruf, Duhan ve Casiye sureleri yer almakta. Bu surenin 47 ve 54. ayet kelimeleri arasında kıyametin vaktini sadece Allah'ın bildiğinden, insanın hayırlı olan şeyleri istemekten bıkmadığından, insana nimet verilince haktan yüz çevirdiğinden ve Allah'ın varlığına işaret eden delillerin her yerde hem insanda hem de insanın dışındaki kainatta olduğundan bahsedilmiştir. 42. suremiz Şura suresi Mekke'de nazil olmuştur. 53 ayet-i kerimeden oluşur. Şura, istişare etmek, danışmak anlamına geliyor. Genel hatlarıyla sure, Allahu Teala'nın kudretine işaret eden kevni deliller zikredilmiş, Kur'an'ın yüceliğine dikkat çekilmiş ve İslam öğretisinin diğer tüm peygamberlere gönderilen öğretiler ile aynı olduğu ifade edilmiştir. Allahu Teala'nın tövbeleri kabul ettiği, günahları affettiği ve salih amelleri kabul ettiği belirtilmiştir. Ahiretteki hesap ve pişmanlıktan bahsedilmiş ve insana verilen çocuk nimetinin Allah tarafından verildiği belirtilmiştir. 1 ila 12. ayet-i kerimeler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş bir kitap olduğu, meleklerin Allah'ı tesbih ettikleri ve yeryüzündeki mümin kullar için istiğfarda bulundukları, Kur'an'ın uyarıcı bir kitap olduğu, Allah'tan başka Mevla'nın olmadığı, ihtilaflı meselelerin çözümünün Allah'ın kitabında olduğu ve göklerde ve yerde ne varsa hepsinin Allah'a ait olduğu ve anlatılmıştır. 13 ila 19. ayet-i kerimeler arasında tüm peygamberlere tevhidle ilgili verilen ilahi emirlerin aynısının Hz. Muhammed Aleyhisselam'a da verildiği, dinde fırkalara bölünmemek ve Allah'ın emrettiği şekilde istikamet üzere olmak gerektiği ve Allah-u Teala'nın kullarına karşı lütuf sahibi olduğu anlatılmıştır. 20 ila 26. ayet-i kerimeler arasında sadece dünya hayatını isteyenlere bunun verileceği ama ahirette onlara bir şey verilmeyeceği, putların dinde bir yetkilerinin olmadığı, müşriklerin zararlı çıkacağı, müminlerin cennet ile mükafatlandırılacağı ve Allah-u Teala'nın tövbeleri kabul ettiği anlatılmıştır.
27 ila 36. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın rızkı belli bir ölçüye göre indirdiği, Allah-u Teala'nın yağmuru ümitlerin tükendiği bir anda gönderdiği, insanın başına gelen musibetlerin sebebinin yine insanın kendisi olduğu, denizlerde akıp giden gemilerin Allah'ın varlığına delil olduğu ve Allah katında nimetlerin dünyadakilerden daha hayırlı olduğu anlatılmıştır. 37 ila 43. ayet-i kerimeler arasında müminlerin bazı özelliklerinden bahsedilmiş, büyük günahlardan kaçınır, öfkelenince affeder, Rablerine icabet eder, namaz kılar, işlerini istişare ile yapar, infak eder, kimseye zulmetmez, sabreder ve bağışlarlar. 44 ila 53. ayet-i kerimeler arasında cehennem ehlinin ahirette zillet içerisinde olacakları, ahiret Allah'tan başka yardım edecek kimsenin olmadığı, Hazreti Peygamber Aleyhisselam görevinin uyarmak olduğu, uyarılara kulak vermeyenlerden dolayı uyarıcılara bir vebal olmadığı, Allah'ın dilediği kuluna evlat verdiği, dilediğine vermediği ve kimsenin buna engel olamayacağı, vahiyin değişik şekillerde geldiği ve doğru yolun Allah'ın çizdiği yol olduğu anlatılmıştır. Kur'an'ın 43. sırasında Zuhruf suresi yer alır. Mekke'de nazil olmuş 89 ayettir. Zuhruf, zinet ve süs demektir. Burada dünya hayatındaki süs anlatılmıştır. Aslında zuhruf dışı süslü, içi süslü olmayan şey anlamında. Genel hatlarıyla sure, Kur'an'ın önemine dikkat çekilmiş, Allah-u Teala'nın verdiği rızıklardan örnekler verilmiş, Mekkeli müşriklerin kız çocuklarını toprağa diri diri gömmelerinin ne kadar çirkin bir davranış olduğu anlatılmış ve dünyadaki hak yoldan saptıran dostlukların ahirette pişmanlığa neden olacağı belirtilmiş, müşriklerin Hz. İsa Aleyhisselam hakkında yanlış tutumlarına dikkat çekilmiş ve Hz. İsa Aleyhisselam tebliğinden bir numune verilmiştir. Cennet ehlinin elde edeceği nimetlerden ve cehennem ehlinin göreceği azaptan bahsedilmiş ve Allah'ın izni olmadıkça Allah'ın izin verdikleri hariç kimsenin şefaat edemeyeceği belirtilmiştir. 1 ila 14. ayet-i kerimeler arasında Kur'an'ın akletmek için indirilmiş bir kitap olduğu, insanlar aşırıya gitse bile öğüt vermekten vazgeçmemek gerektiği, her peygamberin kendi halkı tarafından alaya alındığı, göklerin ve yerin Allah tarafından yaratıldığı ve insanın istifadesine sunulan nimetlerden dolayı şükrün gerekli olduğu anlatılmıştır. 15 ila 25. ayet-i kerimeler arasında müşriklerin utanç olarak gördükleri için kız çocuklarını diri diri toprağa gömdükleri, meleklerin dişi olduklarına ve Allah'ın kızları olduğuna inandıkları ve atalarının yolundan bilinçsizce ve bilgisizce gittikleri anlatılmıştır. 26 ila 28. ayet-i kerimeler arasında Hz. İbrahim Aleyhisselam kavmine ben sizin taptıklarınızdan beriyim, ben beni yaratana sığınırım, o bana doğru yolu gösterecektir dediği anlatılmıştır.
29 ila 35. ayet-i kerimeler arasında Kur'an'ın Hz. Muhammed Aleyhisselam'a değil de başkasına indirilmiş olması gerektiğini iddia etmelerine değinilmiş ve dünya hayatının ahiret hayatı karşısında değersiz olduğu belirtilmiştir. Ne demişler? Bu Kur'an ya Mekke'de varlıklı birisine ya da Taif'te varlıklı birisine inmeli değil miydi? Yani kala kala bir yetime mi indi demişler. 36 ila 45. ayet-i kerimeler arasında Kur'an'dan yüz çeviren kişiye bir şeytanın musallat olacağı, hakikati duymamak için kulaklarını kapatan kimseye söz anlatmanın imkansız olduğu ve Kur'an'ın şeref ve öğüt olduğu belirtilmiştir. 46 ile 56. ayet-i kerimeler arasında Firavun'un haddini aşarak kendisinin Mısır'ın yaratıcısı olduğunu iddia etmesi, kendisini Hz. Musa Aleyhisselam'dan üstün tutması, kavmini aşağılık görmesine rağmen onlardan itaat görmesi ve sonunda yarattığını zannettiği sularda boğulması anlatılmıştır. 57 ila 64. ayet-i kerimeler arasında müşriklerin İsa Aleyhisselam'a tartışma konusu yaptıklarından, İsa Aleyhisselam'ı tartışma konusu yaptığından, Hz. İsa Aleyhisselam kıyametin bir alameti olduğundan bahsedilmiştir. Yani bizim inancımıza göre İsa Aleyhisselam tekrar yeryüzüne inecek. 65 ila 80. ayet-i kerimeler arasında kıyamet ve sonrasında gerçekleşecek bazı hadiseler anlatılmış. Dünyada samimi dostların o gün birbirleriyle düşman olacakları, muttaki dostların dostluklarının ahirette de devam edeceği, cennet ehline verilecek nimetler ve cehenneme gireceklerin çekecekleri azap anlatılmıştır. Cehennem ehlinin kendilerinden azabın hafifletilmesini isteyecekleri ve bu isteklerinin reddedileceği belirtilmiştir. 81 ila 89. ayet-i kerimeler arasında haşa Allah'ın çocuk edindiği ile alakalı Allahu Teala çocuk edinmedi, bundan münezzeh oldu, göklerde ve yerde tek ilah olduğu, kıyamet gününde hakka şahitlik edenler hariç kimsenin şefaat edemeyeceği, müşriklerin Allah'ın tek olduğu konusunda haktan saptıkları ve müşriklerden yüz çevirmek gerektiği anlatılmıştır. 44. suremiz Duhan suresi Mekke'de nazil olmuş 59 ayettir. Duhan duman demektir. Kıyametin kopması esnasında dünyayı kaplayacak olan duman anlamındadır. Genel hatlarıyla surenin giriş bölümünde Kur'an'ın mübarek bir gecede Kadir Gecesi'ne indirilmeye başladığından ve kıyamet sahnelerinden olan dumanın her tarafı kuşatmasından bahsedilmiştir. Hz. Musa Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesi anlatılmış ve tevhid inancına yanaşmayan Firavun ve halkının helak edilmesinden bahsedilmiştir. Son bölümlerde ise ahirette müminlerin elde edeceği mükafattan ve inansızların göreceği azaptan örnekler verilmiştir. 1 ila 8. ayet-i kerimeler arasında Kur'an'ın bereketli bir gecede indirildiğinden ve Allah-u Teala'nın yüceliğinden bahsedilmiştir.
9 ila 16. ayet-i kerimeler arasında kıyametin kopmasından önce bir dumanın herkesi kuşatacağından ve insanların bu azabın kalkması için dua edeceklerinden bahsedilmiştir. 17 ila 33. ayet-i kerimeler arasında Hz. Musa Aleyhisselam mücadelesi anlatılmış. Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'dan İsrailoğullarını kendisine teslim etmesini ister. Firavun ise haddini aşar ve kimseyi bırakmaz. Hz. Musa Aleyhisselam halkı şafak vakti şehirden gizlice çıkarır. Firavun ve ordusu da onların peşinden gider. Allah-u Teala onları denizde boğar ve sahip oldukları bahçeleri ve arazileri Musa Aleyhisselam ile birlikte iman edenlere miras olarak bırakır. 34 ila 59. ayet-i kerimeler arasında ölümden sonra hayatın olmadığını söyleyenlerden, Allah-u Teala'nın yüceliğinden, göklerin ve yerin boşuna yaratılmadığından, kıyamet koptuktan sonra kimsenin kimseye fayda veremeyeceğinden, cennete girenlerin karşılaşacağı nimetlerden, cehenneme girenlerin karşılaşacağı azaptan ve Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimiz'in diliyle kolaylaştırılmış olduğundan bahsedilmiştir. Kur'an'ın 45. suresinde Casiye suresi yer alır. Mekke'de nazil olmuş 37 ayettir. Casiye dizleri üzere çöken demektir. Surede kıyamet günü tüm ümmetlerin diz çökmüş bir şekilde olduğu tasvir edilmiştir. Genel hatlarıyla sure Allah-u Teala'nın tek olduğuna delalet eden kevni deliller ve ahiretle ilgili konular zikredilmiş, zalimlerin birbirlerinin koruyucuları olduğu ve iman edenlerin günahkarlarla bir tutulmayacağı belirtilmiş, ölümü bir son olarak görenlere ölümden sonra hayatın var olduğu anlatılmış ve iman edenlerin elde edeceği nimetlerden bahsedilmiştir. Cehenneme girmenin sebepleri arasında Allah'ın ayetleriyle alay etmek ve dünya hayatına dalmak gösterilmiş, Allah-u Teala'nın yüceliğinden bahsedilerek sure bitmiştir. 1 ila 13. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın yüceliğinden yarattığı canlılardan, kainattan, insana verilen nimetlerden, göklerde ve yerde ne varsa hepsinin insanın hizmetine verilmiş olduğundan, müşriklerin tutumundan, ayetlerle alay etmelerinden ve bundan dolayı cehenneme atılmalarından bahsedilmiştir. 14 ila 22. ayet-i kerimeler arasında Allahu Teala müminlere affedici olmalarını öğütlemiş, ardından İsrailoğullarının kendi aralarındaki kıskançlıklarından dolayı ihtilafa düşmüş olduklarından, zalimlerin birbirlerini koruyup gözettiklerinden, Allah katında iman eden ve salih amel işleyenlerle günahkarların bir tutulamayacağından ve her insanın yapmış olduğu amellere göre hesaba çekileceğinden bahsedilmiştir. 23 ila 32. ayet-i kerimeler arasında arzularını ilah edinmiş kimselerin durumundan, göklerin ve yerin Allah'a ait olduğundan, tüm ümmetlerin Allah'ın huzurunda dizleri üzere çökeceğinden, amel kitaplarının konuşacağından, iyilerin Allah'ın rahmetine nail olacağından ve ahiret konusunda şüphe içerisinde olan kafirlerin hesaba çekileceğinden bahsedilmiş. 25. Cüz de bu şekilde bitmiş oldu. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, vaktarmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin.